Orhan Hoca'ya ulaştığım için. Şimdi Orhan Hoca'nın şöyle bir anısı var bende. Çocuklar hangi tondan çalacaksınız? Ben sizi tanımak istemiyorum. Çünkü ben e ben karışmıyorum ne yaparsın. Ben bir hayale girmek istiyorum. Şöyle. He? Ben karışmıyorum. Bana konuşmayın. Psikoslaşmayın. <laughs> Şimdi durmadan konuşuyor. Şunu da çalışıyorum. Bir kızı çok sevdim ama çok. Tabiat gibi cesur. Arılar gibi hünerli. Kahretsin ki o beni hiç sevmek olsun. Ben onu sevdim ya o bana yeter. Hatırlıyorum önlüğü kara cepliydi önden. Ceplerini elini soktuğu yerler ve oturduğu yerler meşinleşirdi. Tabii tek önlüğümüz vardı. O önlüğündeki o kara ceplerine bile şarkı yazdım. Velhasıl bir gün buluştuk. Babamın da Opel'i var rekord. 1900 motor. Bir de ise işte zor <gülüyor> <gülüyor> diye bir ses geliyor. Tepracı <laughs> tazelemen lazım. Çünkü 3'ten 4'te geçmiyor. Nasıl süreceksin arabayı? Sevdiğin kız yanında. Şehainatın en muhteşem hadisesi bu. Demir bir kafesin içinde yanan bir aşk tanrıcası ve ben. Yan oturuyorum arabayı sürerken. <laughs> Abi. O ara teyipte Orhan Gencebay çalıyor. Başka ne münasebet? Orhan Gencebay çalıyor. Çalsın bakalım Orhan Gencebay. Ben de kızlan. Ha şimdi sorsan bana sevişiyoruz. Halbuki ne yapmış? Elini attı. attım. Bizde için kasabada odur yani başka mesela başka bir nüans yok. İstanbul'da gördük bunları. Şimdi ben kızdan buluştum tamam Hayal kuruyoruz. Işıkları düşürün hayalimi kırmayın. Orada çalıyor. Ben de kızdan konuşuyorum. Dedi bana gibi ol canım. Bizim ticaret lisesinde okuyan kıza da aynı şiirleri okudu. Sen ne aşağılık adamsın. Teybi biraz daha kıstım. Dedim mi? Niye birbirine sırlarınızı veriyorsunuz? Sizin için ayrı şiir mi ezberleyeceğim? İdare edin! Ayıp! Ne yapsın? Yakalandın! Rezil oldum ya! Neyse! Kız bir türlü bana ikna olmuyor. Ona diyorum ki... Seviyorum seni! Geçişine devam! Ya bir dakika diyorum şiiri bölme! Seviyorum seni! Ekmeği tuza batırıp yer gibi! Geceleyin ateşler içerisinde uyanıp ağzını musluğa dayayıp su içer gibi geç o işini. Ya bir dakika diyorum. Sonra orada sesini biraz daha kıstım deyip. <laughs> Neyse. Bebeğim seviyorum seni. Uçakla ilk kez okyanusu geçer gibi. Hatta okyanusun en uç dalgasına düşmüş bir kibrit çöbüne varana. Seviyorum seni. İstanbul'da yumuşacık karar, kararırkeniz ortalık, içimde kıpırdayan bir şeyler gibi. Seviyorum seni, yaşıyorum çok şükür, der gibi. Bu ara sustuk ve gözlerin nemlendi. Herhalde Orhan Hoca'nın şanına ve sözüne takıldı kulağımız. Bakalım Orhan Hoca ne diyecek bize kurban <laughs> Dedim ona ki Dedim ona ki sevgilim Az daha teybin sesini kıstım Dedim ki sevgilim Kayanın dibinde bir kız soyunur Bir sarışın şimşektir Çakar kamaşır gözlerim Uzat ak ellerin, gel diye diye Uzat ak ellerin der beni beni Bir ses gelir cehennemin dibinden Geçti borun pazarı süreşe iğneydi Trabzon deyince aklıma bir salgın kare gelir. Zindan yeşili de gelir aklıma. İçin için kandil kandil ballanır. Kandiller içinde bir kız, bir kandil yanar. Bir kız koşmaya başlar. Yanaklarında amoftaların balı, dudaklarında kare moru, göğsünde de elini gör. Tekrar teybi açtım. Aşkımı dillerde. Duyan bana Bak batıyor yine Akşam güneşi Akşam güneşi Hocam çok teşekkür ederim Hasan Hocam. Sağ ol. Orhan da diyecek bana ki, ya Volkan'cığım bu kadar madem büyük aşkın vardı keşke bana söylesen ben gelip isterdim onu. Hoca valla üzülecektir şimdi ama. De bakayım. Berhudar ol yavrum. <laughs> <laughs> ya vallahi